Bize şöyle saraylara layık bir kaymak ver.
Uğraştırmaz ya. Ondan sonra hep öyle kalacağız.
Peki. Böyle bol kaymakta kullandık. Baksana şu kıvamı.
Ne demek bulamam?
Bir bakın.
İftardan sonra tatlı niyetine ne yeriz biz bunu be? <laughs> Ne demek bulamayız?
Vallahi beyim.
Kaymaklı dondurmanın da tadı bir başka oluyor ya.
Oyun!
Vallahi nefis. Kaymaklı dondurmanın da tadı bir başka oluyor. Valide Hanım, ağzınızın tadını biliyorsunuz. Ye. Afiyet olsun. Ağzınızın tadını biliyorsunuz. Bebişim, sevdin mi dondurmayı? Artık senin.